Bir kadın geldi kliniğime, otuz iki yaşında, güzel, oldukça bakımlı, alımlı ve güçlü görünüyordu. Ama tek bir soru karşısında gözleri doldu. Hiç aynaya baktın mı diye sordum. Sessizlik oldu. Ve sonra fısıltıyla söyledi. Hayır hocam, hiç bakmadım. İşte tam burada başlıyor mesele. Çünkü kadınlar dış dünyaya mükemmel görünmeye çalışırken iç dünyalarını susturuyorlar. Regil döngüsünü takip etmiyorlar. Yumurtlama belirtilerini bilmiyorlar. Klitorisinin ne işe yaradığını bile duymamış olanlar var. Ama bir şey değişiyor. Yeni bir kadın profili büyüyor artık içimizde. Aynanın karşısına geçip vajinasını tanımaya cesaret eden, vajinal akıntısını gözlemleyen, libidosunu merak eden, zevki ayıp değil, hak gören kadınlar da artıyor artık. Ve şunu söylüyorlar kendilerine: ben bedenimi tanımaya hazırım. Onu izlemeye, saygı duymaya, anlamaya hazırım. Çünkü bedenini tanımak sadece sağlık değil, kendine açılan en sessiz ama en güçlü kapıdır. Bu bir devrimdir arkadaşlar. Kırmızı rujla değil, vulvasına sevgiyle bakan bir kadının aynadaki gözleriyle yapılan bir devrimdir hem de. Eğer bu videoyu izliyorsan kendine tek bir soru sor. Ben bedenimi gerçekten tanıyor muyum?